Selam arkadaşlar. Bugün hızlı oyundayız ve kundakçı oynuyoruz. Solo katil videolarını çok sevdiğinizi biliyorum. Bu yüzden kundakçı gelmişken de çekmek istedim. Ee, şimdi bakalım oyunumuzda ne varmış. Klasik oyun, Aura Dedektif Medium oyunu. Ee, cadı var, yavru kurt var. Yavru kurt bizim için sıkıntı çıkartabilir. Şimdi biz benzinlerimizi dökelim. Ee, kime dökelim? Bu arada muhtemelen tavşanı çağıracaklar. on üç ile on dörde de döktüm. Tavşan gelince tavşana tıklamayacağım. Tavşan birini yesin. Belki köylü öldürür. Ee, on dördü öldürdüler. Benim benzin sadece on üçte kaldı. Peki. Şimdi tavşanı kızdırmış olmaları önemli değil. Tıklamayacağım. on üç kötü, aurayım koruyun. Evet, çok güzel bir ikili seçmişim. İkisi de yakalandı. İkisi de ölecek. iki ile on dördün eşit olduğunu söyledi. on dört iyi. iki de iyi o zaman. Bir bunu yazdıktan sonra oyundan çıktı. İlginç. Tavşan yavru kurdu yedi. Bu hiç iyi olmadı. Yavru kurt da kimseyi seçmemişti. Şimdi on üçün de kurt olduğunu söylemişlerdi. on üç de ölecek. Bu oyun bizim için şu an fazla bir iyi gitmiyor. Ee, gölge basarsa, e, altı oyumuz olacak. Benle beraber yedi oy olacak kurtlarda. Tabii kaçanlardan biri kurt değilse veya offline olan kişi kurt değilse. Aa, gölge basılmış bu arada. Şimdi dedektifi almazlar herhalde. Direkt aurayı alırlar. Dedektif çıkmıştı oyundan gerçi. Bu yüzden on bir numaraya oy veriyorum. Benle beraber verirseler aurayı düşürürüz. Kurt bir gün daha yaşar. Yani bizim oyunumuz bir gün daha uzar. on üç asın belediye, belediye başkanlığını çıkar diyor. Bakalım on biri öldürebilecek miyiz? Güzel, öldürdük. Aurayı düşürmemiz güzel oldu. Şimdi ben on üçü tabii ki de yakmayacağım. iki benzin daha dökelim. altıya dökmeyeceğim. altı soytarı muhtemelen. Ee, kime dökelim, kime dökelim? iki ve üçe mi döksek acaba, ne yapsak? Tamam, öyle yapıyorum. iki ve üç numaraya benzin döktüm. ikiyi de öldürdüler. Ama silahşör olması güzel oldu. Şu an sadece üç numarada benzinimiz var. Bugün artık on üçü asacaklar. Aura da geri geldi. Medium kaldırdı. Med on ikiymiş dedi. Tamam. altı soytarı, on iki medium. beş dokuz kurt, on üç kurt. Burada bütün oyunu öğrendik sanırım. Veya üç kurt. beş dokuz on üç, beş dokuzdan biri iyi.
Kurtlar beni alın da kazanalım mı la? dokuz lanetli sanırım. Şimdi bizim burada bir tane kurt artık asmamız gerekiyor. Bu yüzden on üçe oy vereceğim. Eğer on üçü asamazsalar ben iki kurdu da yakacağım. Yoksa kaybederiz. Evet, burada beş kurt, bunu anlıyoruz. Cadı gece altı vur diyor. Cadı ölü. Vurması da zaten saçma olur köy için. Şimdi bir kurdu azaltıyoruz. Oyunda soytarı var. Sadece iki tane köylü var sanırım. Aura ile medium. Aynen öyle. Lanetliyi saymıyorum. Kurtlar bir kişiyi daha öldürecek. Oyunda iki kurt var. Eğer bir kişiyi daha öldürürse oyunda bir de soytarı kalıyor. Bir gün daha bekleyebiliriz veya bir tane kurdu yakabiliriz. Bir gün daha bekleyeceğim ben ya. Soytarıyı yaksak mı? Kurtlardan birini, lanetliyi mutlaka yakacağım. Diğeri de on iki olsun. Tamam. Kimseyi öldürmedi kurtlar. Lanetliyi dönüştürdüler. on beş bil. dokuz as dönüştü diyor. dokuza asacaklar muhtemelen. Ben bugün yakarsam beş numarada kurt kalacak. Her şekilde kazanacağız, uzatma diyor. Evet, altıda dokuza oy veriyor. Güzel. Güzel oldu. Ben şu an, e, köylülerden birini yakacağım. Bir tane de kurt yakacağım. Şimdi ben kurtlardan birini yaktım. Bir de medyumu yaktım. Şimdi burada geriye kalanlar beş kurt, altı soytarı, on bir aura. Ben de kundakçıyım. Şimdi beşin birini öldürmesi gerekiyor. Aura'yı öldürdü. Evet, bir kurt, bir soytarı, bir solo katil kaldı geriye. Cidden <laughs> Şampiyonlar Ligi gibi. Kalan kurt da alfa. Tamam, ben oy veriyorum altı numaraya. Beni assanıza be diyor. Son saniye oyumu çekebilirim. Veya beşe çevirebilirim oyumu. Evet. Garip şeyler oldu. Son saniye beşe çektim oyumu. Ee, Sela okunuyor. Saat beş gibi bir şey. Şu an değişik şeyler olacak. Yani ben oyumu vereceğim altıya. altıya oyumu sürekli verirsem en baştan beri altı son saniye oyunu çekmeye çalışacak. Eğer hiç vermezsem son saniye beni asıp oyunda saçma şeyler yaratabilir. O yüzden biraz dikkatli olmamız gerekiyor. İki taktikten birini kullanacağım. Yani ya direkt şu anda oy vereceğim ve son saniye oyu çekeceğim. Eğer benle beraber oy verirse son saniye oyunu çekebilir. Öyle bir şey yapabilirim.
on beş bana bunu yapamazsın. Bakalım ne yapacağız. La kardeş assana beni, görev var. Görev ne? Battle Pass aldım. Kazanayım la kardeş. Evet, biraz konuşturup oyalayabilirim. Soytarıyla maç kazan. Zor görev. Az vicdan. Az vicdan etmezsin de yardım. Patlatacağım artık. Yapacak bir şey yok. Kızdı birazcık. Öpücük atalım. Ve patlattık. Evet, güzel oyun oldu. Konuşmadık ama farklı taktikler gördünüz bence. Altının yalvarışı şaka mı falan. Evet, chatte neler dönmüş acaba? Kaybettik. on beş as demiştim. Hani altıydı? Ne Malköy? on beş kundak mı? Evet. Yoksa altı mı? Dedim ya on dört. üç ben A F K'ydım kanka. Acındırma kendini. Altının yalvarışı şaka mı? beş desene kurt olduğunu. Mal yardım ederdim. Bayağı güzel bir oyun oldu. Çok eğlenceli bir oyun oldu. X P'mizi alalım buradan. üç yüz yirmi aldık. Güzel. Evet, bence güzel bir oyun oldu. Yani oyunda rol claimlemedik. Bir şey olduğumuzu söylemedik. Kimseyi kandırmamıza gerek kalmadı. Ama son ana kadar güzel taktikler yaptık. Sessizce öldürdüğümüzü seçe seçe öldürdük. Veya ne zaman yakacağımız gerektiğine karar verdik. Bunlar dikkatliydi. Bu şekilde en sona soytarıyla kaldık. En kolay kazanma yolu oldu bizim için. Bence güzel bir videoydu. Evet. Ee, bu videoda güzel bir beğeni bekliyorum. Çünkü yeni yeni videolar atmaya başlıyorum. Uzun zaman sonra döndüğüm için YouTube'un keşfete daha fazla çıkarması gerekiyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.